Merhabalar, bugünlerde gündemimiz sokak hayvanlarının uyutulması konusu. Uyutulmasına karşıyım. Ama kuduz riski taşıyan, saldırma olasılığı yüksek olan hayvanların rehabilite edilmesi gerektiğini, kısırlaştırılması gerektiğini savunuyorum. Sonuçta sokak hayvanlarının da olması gerekiyor. Mesela İngiltere'de sokaklar farelerle dolu. Çünkü kedi yok orada. Allah hiçbir şeyi boşuna yaratmamıştır. Sokak hayvanlarının da adı üstünde sokaklarda olması gerekiyor. Ama kontrollü bir şekilde kısırlaştırılmaları ve saldırganlık riski taşıyan hayvanların da rehabilite edilmesi gerekiyor. Ve bu konuda en büyük iş belediyelere düşüyor. Herkesi göreve davet ediyorum.